Şey ya biz yemek yapalım ya <gülüyor> <gülüyor> Ya da başka bir şey yapalım <gülüyor> <gülüyor> Allah seni kahretsin Vedir <laughs> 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 hadi Lazona'yla beraber seçin Kanka yakışıklı <laughs> erkek daha iyi <laughs> Tamam sana en yakışıklı Hayır oğlum ya en güzel kadını Aynen. seçiyorsun Lazona Ne oldu lan? Ha? En... Yayındayız ha Fulunlar ne oldu Kordi? Yo onu ben sana sonra yazacağım şimdi git. Peki. Ya yorulun, seni. <gülüyor> <gülüyor> <Altyazı> <gülüyor> şimdi <bakalım>. git. Ya, <laughs> koyasın. da Şimdi git. Kovar gibi oldu özür dilerim. Lazura seç en güzel kadın hadi. <laughs> Ama Sonraki yorumlayacaksın işte. Light Witch'e çünkü şu sebepten ha. dolayı. Onu yapmayalım işte. Niye? Yo <laughs> onu yapmayalım. Su Niye abi. oğlum? Öyle şey mi oğlum? Olmazsa olmaz öyle. Yorumlayacaksın. Light Oğlum yanlış işte... anlaşılmaz. Sen gay'sin zaten. <laughs> Değil mi? Evet, evet. Bak. Ona göre <gülüyor> rahat rahat <gülüyor> yorumluyorum. <laughs> Dizgin bir şekilde yorumla ya. Normal bir şekilde işte de ki... Benim bakış açıma göre... Çenesinin yapısı beni çok etkiledi mesela. Burada bak normalde söyleyeyim. Normalde turuncu saçları acayip seviyorum. Ama sağdakinin nedense... O turuncusu güzel turuncu değil anladın mı? Gülme amcık. <gülüyor> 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 o yüzden soldaki hanımefendi. Sen Ayça Ayşin Turan'ı seçiyorsun. Evet, aynen. Birkaç dizisinden kaynaklı. Onu da He. beğeniyorum. Hangi yani. dizisini <laughs> izliyorsun? Ee, en son şeydeydi. Çağatay Ulusoy'la beraber bir tane dizide rol aldım. Neydi? Muhafız neydi lan? Tamam, Muhafız. Hakan Muhafız. Evet. Niye yorum yapmıyorsun? Yemek yiyorum da aynı zamanda. Sağdaki hanımefendi Instagram keşfetimde çok fazla denk geliyorum. O yüzden bir <laughs> şeyim var hani anladın ya, mı? Dream Ona Marvel daha şey. yakındım. <laughs> Arkadaşlar Lazona Instagram keşfeti sadece hanımefendiler ve yemek olan bir insan. Ve şu anda yemek yiyerek hanımefendi oluyor. <laughs> her gerçekten çocuk böyle hayali anını yaşıyor yani. Evet hangisi daha güzelmiş yani? Sağdaki hanımefendi. Sağdaki hanımefendi. Evet, evet. Evet. Toprak sesiyle yapmazsan daha iyi olur. <laughs> Topraksesi evet, yapmak için. Yorumla, ki. yorumla evet bekliyoruz. Olur. Burcu Biricik, Melisa Döngel. Burcu Biricik'i de küçükken full dizilerde takip ediyordum. Tamam. O yüzden onunla karşı böyle bir sempatim var, anladın mı? Melisa Döngel'i tanımıyorum bile <gülüyor> ama. <gülüyor> tamam. Yani Burcu Biricik'i <laughs> mi seçiyoruz? Evet, Burcu Biricik'i seçiyoruz burada da. Biricik. Evet. Niye kilitlendi? Gizem Edziz. Türküsü Demirer. Türkü Demirel. Neden yorum? Ee, yüz atları ve gözleri daha güzel. Artı olarak evet. saçı da kendine rengi falan İnşallah Evet Tuana Yılmaz mı? İnnaci... Neyla? İnci Neyla. İnci uslu. Uslu, inci, i̇nci uslu İnci uslu. Evet, Yılmaz Hanım efendim. Neden? Ee, daha soft bir makyaj yapmış. O yüzden kendisinin <laughs> yüz hatları daha önde olduğu için e, daha şey gözüküyor. Tamam. Güzel gözüküyor. Okey. Soft yani. Evet evet. Aleyna Tilki mi? Sülüfi mi? Konuşsana ya <laughs> Düşünüyorum ya düşünme sürem de olsun yani burada anladın mı? İkiyi seçiyorum. Neden Şu tanımadığım ilki? biri geldi mi orada? Alina Tilki'yi nedense hiç bir şey bulmuyorum ya. Niye dedi? Dublimanla şarkısını dinliyordun sürekli. <laughs> evet. Sesi çok güzel bak. Ses olarak yorumlayacaksak Alina Tilki'nin harbiden Ama sesi çok iyi. Ama zaten oğlum güzellik sadece tamam. görüntüden ibaret bir şey değil ki. Karakteri güzellik olur. ilk başta sadece Sesli, görüntüden ibaret. Güzellikleri, yetenekleri, abi. ne dersen de. Yani. Güzellik ilk başta yani ilk baktığın zaman tamam, yani ses mesken... yani sana göre sulufiye. Neden Sülüfiye? Ali'nin Tilki'nin çünkü davranış şekli birazcık garip ya. Ne bileyim. Böyle <laughs> tamam. bir itici. Fazla yorum yapma Sülüfiye. Sürüşecekler. Sürüşecekler. Yaren Alaca Cemres olmaz mı? <laughs> ne <oluyor>? Kapı çalıyor. <laughs> Kapı çalıyor <laughs> diyor. Niye heyecanlanıyor <hiç gülüyor> oğlum? Alıyor. <laughs> hadi git gel. Hadi git bekliyoruz biz. Kapı çalmıyor Kapı çalmıyor. İlerlemeye başladıkça influencerlar da geliyor anladın mı? <laughs> evet. Yarın alacağımı Cemre Solvaz mı? Burada çete bakıyorum ben. Çete e bakma kanka öyle bir şey yok. <laughs> kendi yorumun ya. Çet metni yok. Aşağıda görünüyor oğlum zaten çetin Evet çete bakma. Niye iki? Bir dakika ya. Çet bir dakika. Oğlum bak bu çocuğun fikrini değiştirmeyin. Harbiden kendi yorumunu yap. Ciddi kendi yorumumu yapıyorum Berda. Niye Yüz kaynak. <laughs> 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 Yemek yiyorum. Yemek yiyorum. Yemek hızlı bitirmeye çalışıyorum. Yüz kaynaklı. Yüz atlarından kaynaklı yarın alaca diyorsun. Hı hı. Tamam. Evet evet. Ebrar Karabakan Berfin Miş. Ebrar Karabakan eşref rüya'da oynuyor ve çok itici bir rolde oynuyor. Hani evet. o yüzden acayip bir şeyim var ona. O Perfim'in şöyledir. Ama açık ara bir oylamada hayvan gibi bir Tamam Anlar Ebrar. Ne demek eşref, eşref izliyorlar? Zaten çok beğendim efendim. Ama eşref rüya'yı izlemiyorlar eş, büyük ihtimal onlar. Bu sadece eşref'le olacak bir şey değil. Bu fark ne? Sadık'ı terörist falan mı oğlum? Niye bir... bu kadar insan bir gider oynatar? Ayıp <gülüyor> <olumsuz>. <gülüyor> Ayıp lan. Ayıp <laughs> lan, <Ayıp gülüyor> lan şerefsizler. <laughs> Tanıdık şey işte o. <laughs> yüz şey. Yani sen kimi seçiyorsun? Sen Berfin mi seçiyorsun? Ben ikiyi söylüyorum. Evet. Tamam. Hadisini İrem... <laughs> <laughs> İngilizce duydun mu? <laughs> <gülüyor> Nasıl? <gülüyor> <gülüyor> Şimdi Laz'ın <Lazana> adın. <laughs> evet Laz'ın Kimi seçiyorsun bakalım? <laughs> İrem Kızıltaç. Ben sarışın sevmiyorum arkadaşlar hadiseyi. <laughs> Neden İrem Kızıltaç? Ne bileyim sarışın ben sevmiyorum ya. Tamam sarışın sevmiyorsun Sayı şey ama Kızıldaç... burada hadiseyi söylerdi de. Tamam sen İrem Kızıltaç'ı mı seçiyorsun? Sadece siyah <laughs> saçlı olduğu için mi? Evet. Başka bir sebebi yok yani. Başka bir hiçbir sebebi yok. <laughs> Lazon harbi <laughs> giymiş aslında. <yazdır. gülüyor> <laughs> Serenay Sarıkaya mı? Demet Özdemir mi? O da bu da Eşref'te oynuyor değil mi Demet Özdemir'de? Demet Özdemir tamam, de Eşref'te oynuyor. Tamam Demet Özdemir mi? Serenay Sarıkaya, mı? Ya. ya. Serenay Sarıkaya her türlü. Serenay Sarıkaya sarışın Sarışı değil mi ya? Yo bak sarışın değil o fotoğraf. Nasıl sarışın? <gülüyor> <gülüyor> Tutarlılık abidesi. Kanka, kanka ben saç sarışın olarak ya. sarışınlıktan bahsediyorum bu arada. Oğlum Serenay Sarıkaya da sarışın ya. ya. olarak bahsediyoruz kanka. Hayır ya nasıl saç <laughs> olarak? Kanka nasıl sarı bu? Kör müsünüz? Kanka bu şu anki saçın bu kanka, fotoğraftan dolayı çok belli olmuyordur da. bilmiyorum da normalde Serenay ben sarışın de sarışın değil ben ya. Hayır ya. Ben seninle de hiç biliyorum. sarı saçlı görmedim. Ben on, belki sarı de gördüm. sarı sevmemesine rağmen bu ikilide onu daha çok önde görmüştür olabilir. Onun seçimi tamam. Tamam. Hadi Kumral diyelim. Ben sarı diye hatırlıyorum senin Sarıkayı'yı. <laughs> ben de Serinay hani Sarıkayı benim gözüme sarı çıkar yani böyle bir canlanır. Burası... <laughs> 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 Geç bunu amına koyayım ya. Geç, geç, <laughs> geç <bu> da geç <laughs> bunu kanka ya. Çık şu siteden. Geç şunu amına koyayım. <laughs> yemek bebek yapalım yem ya, yemek izleyelim. <laughs> evet. Minetugay mı fits mi? Minetugay, Minetugay. Tamam neden? <laughs> Sana hep bu soruyu soracağım. Ge <gülüyor> neden? <gülüyor> Geçmişten gelen demeyelim de böyle hani çok bir algı var ya Türkiye üzerinde. Mine Tugay işte Türkiye'nin en güzel kadınıdır filan diye. He, o benim için de işlemiş böyle içimde anladın mı? Tamam. Yani Mine Tugay tamam. en güzel kadındır olarak şey oluyor evet. Tamam o zaman Mine Tugay. Niye kaldı? Tuğba Üstün mü Petek Alemdar mı? Tuğba Üstün'ü de çok fazla dizide gördüm ya o yüzden çok güzel aşinalığı var. Hani kendimi onu daha yakın hissediyorum. Tuğba Üstün diyorsunuz. Bir arkadaşımmış gibi evet evet. Bak Pet, Petal şey geldi. Petal ailesi. Bak Petal. fan grubu bastı. Petal kim? PTFC. PTFC. <laughs> <laughs> <Hayır. gülüyor> Petek kalemleri şeyi yok mu ya? Onların Tiktokta şeyleri isimleri falan öyle. Tiktok ben hiç indirmedim telefonuma. Bir kere indirdim sana video atmak için. Sinem Özgür Haricinde 06. Hiç... Deniz Işın. Deniz Işın dizi oyuncusuydu değil mi? Sanki şey gibi ya. Bu yeni bir yarışma programı var ya orada dans eden kızlar vardı. Sanki o yarışmadan dizi gibi. diye hatırlıyorum Deniz ben düşün. Deniz düşün. Hatta şeyle. Ama şey değil hani. Bir platforma dizi şey çekiyorlardı herhalde benim ya. bildiğim. Vallahi bilmiyorum. Hiç Hatta şeydi arkadaşım hoş geldin yanında bir tane adam vardı ya. Onunla beraber çekiyorlardı herhalde. Aa bu abla şey şey. YouTube'da bir ara vardı karşılıklı bir e, kişiyle mi? oturup flört şeyi yapıyorlardı YouTube'da. Evet, şimdi evet. anladım. Şimdi anladım. Tamam tamam. Ondan kaynaklı tamam. Deniz Işın Hanım efendi. Deniz Işın Hanım efendi. Şu ana kadar tanımadığım biri geldi mi? Melisa Aslı Pamuk He? ve Seray Öztek. Tanımadığı birisi geldi mi harbiden de Tanımadığı biri, biri çıkmadı ya şu an. herhalde. Melisa Aslı Pamuk'u da tanıyorum <gülüyor> hatta <gülüyor> çarpışmadan kaynaklı. Kuzey çarpışma. Tekin olduğuyla birlikte dizi çektiler çarpışma diye. Ha. Evet. Ondan kaynaklı Melisa Aslı Pamuk'a daha yakınım. Hani daha önceden göz ha, aşinalığı olduğu için. Onu seçiyorsun yani. Için. Göz aşinalığı olduğu için. Evet onu seçiyorum. Için. Tamam. Sümrü Özden Alina Boz. <laughs> Alina Boz'un da dizileri çok iyi. Kanka dizisi Bu falan şey değil. Dizisi... Hangisi daha güzel? Sana söz sor soruyoruz. <laughs> Alina Boz. <laughs> çok çok üzülerek kanka. Ben arkadaşım çıkarttım. Of Kimi seçiyorsun? Alina Bozan'ım efendim. Tamam. Pınar Deniz mi? İrem Sak. İrem Sak da hangi dizideydi ya? İrem Sak önceden şeyde oynamıyor muydu ya? Ee, çok güzel hareketler bunlar. Ben Ulan çukurdaydı da. çukurda çukurda. <gülüyor> <gülüyor> ben güldür şey Güldür de vardı da. herhalde İrem Sak yani, da. Güldür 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 pardon hı hı. ya. Aynen. Bir de Çukur'da da dizi oyunculuğu yaptım. Tamam. Orada daha şey Sanka, çok iyi Kanka dizilerini konuşma, insanların İrem Sark. projelerini konuşma. Hangisini seçiyorsun? İrem Sark. <gülüyor> seçiyorsun? <gülüyor> İrem Sark. <laughs> Nedenini söylüyorum ben önceden. <laughs> Kosika mı, Ertas Sıla mı? İkisini de tanımıyorum. Ertas Sıla'yı sadece Instagram'da arada sırada denk geliyorum. Tamam, kim Bazen seçiyorsun? önüme düşüyor yani. Göz aşinalığı olduğu için sağdakini söylüyorum ama yani ikisini de bilmiyorum hiç. Hadi bakalım. Yekl'ın hayal Köseoğlu. oğlu. Yine soldaki daha arada sırada Instagram'a denk geliyor. Makyaj videolarım. Ha denk geliyor. Ha <laughs> ha denk geliyor. Kimin? Yekl'ün mü? Aynen. Onu mu seçiyorsun? Ha ha. Tamam. Erzen Soylu mu? Fahriye Evcen mi? Alo. Alo. Habersin gezekalı. İnternet. İnternetim internet? kanka. Siktir lan amcık. Arı internetim gitti. <gülüyor> <gülüyor> Fahriye Evcan. Tamam. Fahriyecinin iki çocuğu mu vardı? Sanırım. Bir tane herhalde ya. İki ya tane artık... değil bir tane olması lazım. Ha dur bunlar da başka Bitmiyor bir şey. mu kanka? <laughs> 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 Nilse Berfin Aktaş mı? İpek Yazıcı mı? İpek Yazıcı. Neden? Sarışın. Ee, sarışınlıkla alakası yok ya. Eşi şarkıcı. Ve acayip dinliyorum onun şarkılarını. Yani bu yüzden dolayı senin gözüne güzel geldi. Evet bu yüzden dolayı tamam. güzel değil. Arkadaş olmak istesem İpek Yazıcı olur yani. Arkadaş olmak isteme değil bu. Simay Barlas mı, Pelin B mi? İkisini de tanımıyorum. Ama... Tanımanın bir önemi Simay yok. Bak, sana tanıyıp tanımadığını sormuyoruz bak. Simay... Simay Barlas. Alo? <laughs> Heh? Alo? Lazonacığım. ...dürüst yorumlar yapmıyorsun. Bak, müdahale ettirme <laughs> <benim> bana, bana. <gülüyor> <gülüyor> Müdahale bulunmak istemiyorum. <laughs> Simay Barlas'ı mı seçiyoruz yani? Evet, evet. Simay Barlas. Ceren Savaş mı? Helinel Chavo mu? Kanka sikerim bak sessiz sessiz durma amına kodum çıkıyorum <laughs> ya. Abi, kanka ya, düşünme bak. sürem niye olsun ya. Ben Hemen anlamadım niye sürüyorsun ya. Gördüğüm gibi ben yorumu belirteceğim ya. Düşünme sürem oluyor bir bakıyorum. Tamam. Şu an tek fotoğraf üzerinden değerlendiriyoruz. İkisine de bakmam gerekiyor bir şey söylerken. Ceren Savaş. Neden Ceren Savaş? Göz renklerinden kaynaklı. <laughs> Elif Saraç, Maral Sinem Özdoğan. Elif Saraç. Neden? Sağdaki hanımefendi kimse çok sinirli bakmış. Korkutucu duruyor. <laughs> şey gibi işte ezelde Mümtaz amcanın kaşları Onun gibi bakmış sinirli sinirli şöyle. Elif Saraç bu kadar yani sadece sinirli bakıyor evet. değil mi kız? Evet bundan aynen. Ya siktir git amına koydum. Bu da yorum yapmamak için götünden sebep uydu ya. Okan ne zaman gelecek kanka? <laughs> Selcan Yavuz dur. Okan yazı mı lan? Gelmiş herhalde bir baksana kapıya. <laughs> Yo gelmemiş daha. Selen Yavuz Serel yerildi. Serel yerildi. Neden? Sarışın. Instagram'da karşıma çok denk geliyor ya. Bir zaten yakınlık. yorum dümen mi? Az önceki yorum dümen zaten. <laughs> Kaçamak cevaplar verdi. <laughs> Hande Erçel mi? Nida Güzel Kaan. Hande Erçel. Ceyda Döner. Oğlum benim bir gözüm çok bozuk bu fontta mı bir sıkıntı var? Ecren Damla. Fontta sıkıntı var. Ecren Damla ne Aynen. Ne? Kimi seçiyorsun? Ecren Damla. Kanka ben ben sarışınları seçiyorsun <laughs> sen sadece. Hani <Aynı> sarışın beğenmiyordun? <gülüyor> <gülüyor> <Nereymiş şimdi? gülüyor> Kanka Hayır Kanka, işte ilk başta dedim şey ki de ben kızı saçları... Kızı <gülüyor> saçları <gülüyor> <çok seviyorum. gülüyor> ben ben kızı saçları çok seviyorum. <laughs> Tur önce dedim bak. Tur önce ben, dedim. Tur saçları çok seviyorum dedi. Sana sarışınlardan nefret ediyorum dedim. Bu sarışınları <gülüyor> seçiyor. <gülüyor> tamam yani sen Ceyda Döner'i seçmeyip Ecren Damla'yı mı seçiyorsun? Evet. Tamam. Evet. Devrim mi? Elif Nuriyel mi? Devrim Özkan. Neden? Hızlı tercih oldu. Neden? Ee, bir hızlı nedeni yapper, yok değil mi? Yapper, hızlı <laughs> cevaplar, Hadi, hadi düşünme. Daha yap. sempatik. Hadi, hadi, hadi. Daha, Daha sempatik, sempatik. tamam. Ama evet. ama soru en güzel soru. Ne kanka? soru kanka? Tamam sempatik Nisa duruyor işte. Nisa mü, Doğa Aytar mı? Kanka niye bu kadar düşünüyorsun? Ölüm kalım sorusu sormuyoruz. <laughs> Nisa <kanka>. Gülz. Konuşma bak <laughs> düşünsene. <bana>. Nisa Gülz. <laughs> Neden Nisa Gülz? Saç renginden kaynaklı. <laughs> Bunu saldıracaklar. Bunu saldıracaklar. Kanka en güzel ülkeler falan yokmuştur. Tamam şimdi seri. Gideyim. Bak seri seçiyorsun. Hızlı. Aynen. 1-2-1-2 tamam. gibi gel. O zaman bana se sebep sonunu söylemeyin tamam, de ben direkt hızlı. seri seçeyim. Melisa Kımık. Tamam. Melis, tamam. Geldiği gibi seç. Tamam. Burcu Biricik. Tamam. Devrim Özkan. <laughs> Yalan ya. Bilmiyorum ben de ben devamlı <laughs> Abi, yakaladım <Arkadaşlar>. da. Yasemin Kiyalın. Dümen de bu ipne. Of of. İrem Kızıltaç. <laughs> Nisa <Güls>. Gülüs. Minetugay. <gülüyor> Serenay. <gülüyor> Tamamen dümen de <doğru. gülüyor> Burcu Özberk. Burcu Özberk ne zaman seçtik mesela biz? Burcu Yok Özberk ki. Seçmedik, mi seçmedik mi lan? Yani. Yo seçtik mi? Bilmiyorum, hatırlamıyorum ki ya. Ben de hatırlamıyorum. Elif Saraç. Siktir git Rahane bizim fikrimizde alsana arkadaşlar biz chatle çözmek istemiyoruz ki chat <laughs> Lazora çözüyor. Lazora testi bu ya. Evet. Deniz ışın. Hadi mi de bu <püçabını> ya. <laughs> Kanka büyük var ya. Ben var ya ağzı sıçtı. Bir yorum var yapma yapmayacağım. <gülüyor> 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 Kara kutu gibiyim ben. <laughs> İpek yazıcı. Tanda ben bunun arasında en az 7 tanesini yalan söylediğini kendim hissediyorum. bak. en az 7 tanesinin Çok büyük yalanlar var. Çok büyük yalanlar var içeride. Türküsü de <Dömür Ali. gülüyor> <laughs> Simay Barlas. Hızlan. Burcu Özberk. <laughs> Mine Tugay. Lazona bunları nereden biliyor? Takip ediyor Lazona'nın arkadaşlar. Kendin beğendiklerine de. bakın zaten. Mesela İrem görüşün, görüşün, İrem vardı. İrem'in profiline gidip bakın her postunu beğeniyor. <laughs> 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 Sessiz kaldı. Herkese bakabilirsiniz. <gülüyor> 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 <Kim>? <gülüyor> <gülüyor> arkadaşlar, işinize bakın. <laughs> Duyuyorum Özkan. İrem Kızıltaç. <laughs> <Evet>. Yasemin. <laughs> Deniz Işın. Az önce tanımıyorum ayağına yattın. Şu an Deniz Işın finallere doğru geldi bak. Evet. Hande Erçel. Derim Özkan. İrem Kızıldağ <laughs> <laughs> Amcık Sayın. Ne geliyor lan arkadan? Sadık Hanım Efendi. Evet. Hande Erçel. Soldaki hanımefendi. <laughs> Harbiden beğenmiş postunu. Arkadaşlar biz yalan söylemiyoruz ya. Evet yalan yok. İrem Kızıltaç'ın 10 tane fotoğrafı varsa 20'sini like'lamıştır bu bebe. <gülüyor> <gülüyor> <Uy>. <gülüyor> Takip evet. ediyor yazıyorlar ya bir de. <laughs> Takip ediyor yazıyorlar. <laughs> İrem Kızıltaş kim? Bilmiyorum ben Lazona Lazona'dan gördüm. Lazona sürekli beğeniyor. Herhalde Instagramcı bir influencer. Ne Lazona sen anlat sen tanıyorsun. Makyaj ürünleri paylaşan bir influencer. Ne yapıyor ben de tam olarak? Ben ürünlerine ilgi duyuyorum. ne paylaşan biraz söyler misin? Hatalarını düzelteyim ben senin. Makyaj ürünleri paylaşan bir influencer. O yüzden mi takip ediyorsun? Ben de makyaj ürünlerine ilgi duyuyorum arkadaşlar. Geyim. <laughs> Salak. <İtraftı. abi>. Okan <laughs> hadi gel ya sigara içeceğiz. Kuru da abin ya o.